Katı cisimler konusuyla beraber üç boyutlu şekillere geçmiş oluyoruz. İki boyutlu şekillerde alan kavramı var iken üç boyutlu şekillerde de artık hacim kavramına geçeceğiz. Prizmalara ismi tabanı verir. İki tane tabanı var. Şimdi burada bir üçgen dik prizma görüyoruz. İki eş üçgen var. Bir tanesi aşağıda, bir tanesi yukarıda. İşte bunlar prizmanın tabanları ve dik bir şekilde çıkıyor. Çünkü dik prizmalar müfredatımızda var. Yani şuralar doksan derece. Şu anki duruş şekline göre A B C üçgeni üst taban, D E F üçgeni alt taban. Yanlarda da bakın dikdörtgenler var. A B E D, A C F D ve B E F C dikdörtgenleri var. Prizmanın tabanları birbirine eş olan tabanları birbirine paraleldir. Paralel düzlemler belirtirler. Yan yüzeyleri yazalım. A B E D dikdörtgeni, B C F E dikdörtgeni ve A C F D dikdörtgeni. Şekildeki prizma bir üçgen prizma olduğundan, yani tabanında üç kenar olduğundan üç tane yan yüzeyi vardır. İki tane tabanımız var. Bunlar da birer yüzey. Üç tane de yan yüzeyimiz var. Dolayısıyla şekildeki üçgen dik prizmanın beş yüzeyi var. Yüzeyleri oluşturan geometrik şekilleri iki boyutlu olarak düşündüğümüzde tabii ki kenar diyebiliriz. Mesela burada da taban kenar sayısı, yan yüzey sayısı dedik. Yani kenar kelimesini kullandık. Ama üç boyuta geçince artık kenar değil ayrıt diyoruz. Yani mesela şu taban D E F üçgeninin belirttiği taban üç tane ayrıta sahip. D E, E F, D F ayrıtları. üç tane de yukarıda ayrıt var. Yani altı tane tabanlarda ayrıt var. E üç tane de bakın bunlardan ayrı olarak şöyle dikey ayrıtlar var. Dolayısıyla dokuz ayrıt var. dokuz ayrıtı yazalım. A B, B C ve A C. Dikey olanlar B E, A D ve C F ayrıtları. Alt tabanda olanlar da E D, D F ve E F ayrıtları. Üç boyutla birlikte hacim kavramı giriyor demiştik. Alan kavramını birim karelerle tanımlamıştık. Hacim kavramı da birim küplerle tanımlanıyor. Yani işin içine bir boyut daha giriyor. Taban ve üçüncü boyutla bu artık yükselerek bir hacim kazanıyor. Yani o üçüncü boyutta biz alanı çarpıyoruz. Yani aslında hacmin kendisi de bir tanım. Dolayısıyla şimdi mesela bu prizmanın hacminden bahsedersek aslında tüm prizmaların hacminden bahsetmiş oluruz. Tüm prizmaların hacmi taban alanına derinlik katan yüksekliğin çarpımıdır. Yani taban alanı çarpı yüksekliktir.
Yükseklik iki kat artarsa tabii ki hacim de iki kat artmış olur. Yani hacim yükseklikle doğru orantılıdır. Tüm prizmalar için geçerli yanal alanı bulalım. Demin burada bahsettiğimiz bu dikdörtgenlerin alanlarının toplamıdır. Bunları tek tek toplarsak da yanal alanı bulmuş oluruz. Ancak dikdörtgenlerin bakın yükseklikleri hep eşit. H diyelim. Diğer ayrıtları da yani şu, şu ve şu ayrıtları dikkat ederseniz taban ayrıtları aynı zamanda. Dolayısıyla taban çevresini ben yükseklikle çarptığımda tüm yanal alanı bulmuş olurum. Yine bu formülde hacim formülünde olduğu gibi tüm prizmalar için geçerlidir. Prizmanın tamamının alanı için, yani tüm yüzeylerin alanları toplamı için de buna alan diyelim. Yanal alana taban alanlarını ekleriz. Taban alanları eşit olduğu için bir tanesinin alanını iki ile çarpmamız yeterli. Bu üç formül tüm prizmalarda geçerlidir. Bu deminki prizmanın açık hali. İşte bu üst taban, bu alt taban, bunlar da yan yüzeyler. Bunun kapanışını düşündüğümüzde, yani bu böyle gelecek, bu da böyle kapanacak. Bakın şu kenarın şuraya eşit olması lazım. Dikdörtgen olduğu için bu da eşit. Yine bu da buna eşit olacak. Benzer şekilde şurası da şu A C de şurayla kapanacağı için bunlar da birbirine eşit. Dikdörtgen bu da eşit. Yine bu buraya kapanacağı için buraya eşit olacak. Tüm prizmaları buna benzer şekilde açabiliriz. Şekle baktığımızda prizmanın tabanlarının düzgün altıgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla tabandan adını aldığı için bu prizmanın da adı düzgün altıgen dik prizma oluyor. Çünkü prizmamız tabana dik yan yüzeylere sahip. Burada da düzgün altıgen dik prizmanın açılmış halini görüyoruz. Bakın buralar birbirine eşit. altı tane kenar olduğu için tabanın altı tane de yan yüzeyi var bunlara kapanacak olan. Bunlar hep birbirinin üzerine geleceğinden şuralarda birbirine eşit oluyor. Benzer şekilde bunlar da yan yüzeyleri oluşturan dikdörtgenler de birbirlerine eş dikdörtgenler oluyor.